Merhaba sevgili balıklar, yayınımıza hoş geldiniz. 9 Nisan 16 Nisan haftasını konuşuyor olacağız ve sizi neler bekliyor? 9 Nisan'da eğitim, yüksek eğitim, yurt dışı konuları, ticaret konuları ve hukuksal konularda Ay Akrep sebebiyle bazı gerginlikler veya kendinize güvensiz hissedebilirsiniz. Kaygılar, endişeler duyabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz ancak zaten bir meditasyon hocasıysanız, astroloji hocasıysanız, Reiki üstadıysanız, yani buna benzer enerji prensiplerinde profesyonelseniz yeni eğitimler, online eğitimler açabilirsiniz sevgili balıklar. Zaten sezgisel olan bir burç ve ayın bugün de akrepte olması sezgilerinizin çok çok kuvvetli olduğunu göstermekte. Şifacı tarafınızda bir o kadar artacak. Mars 12. evinizde transit ediyor ve 13 Mayıs'a kadar orada kalacak. Dolayısıyla bağışıklık sisteminize özen göstermenizi tavsiye ederiz. 11 Nisan'da Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor ve zihniniz, fikriniz, düşünceleriniz maddi konularla biraz oyalanacak diyelim. Daha çok oralara kayacak. Fakat Mars'ın 12. evde oluşu dolayısıyla bazı maddi kayıplar yaşayabilirsiniz veya bazı maddi aldanışlara sebep olabilir. Aman dikkat diyelim. Fakat Venüs'ün ve Merkür'ün olumlu açıları beklenmeyen yerlerden de maddi destekler alabileceğinizin işaretçisi. Özellikle aile bireylerinizden veyahut miras konularından, nafaka konularından, tazminat konularından ve gayrimenkul satışlarından da sürpriz gelişmeler ve destekler gelebilir. 12 Nisan itibariyle Halit, sen ne söylemek istiyorsun yükselen balıklara?
12 Nisan itibariyle odakları kariyer, gelecekle ilgili konular olacak. İşte kardeşlerinden yardım isteyebilirler. Bir takım ürettikleri sanat eserleri gibi şeyler varsa bunları sergileyebilirler.
Sanatsal yeteneklerini görebilirler, değil mi?
Yayınlar yapılabilirler. Evet, interneti kullanarak bu tip yayınlar yapabilirler.
Yine yay aslında yine yayılma enerjisi.
Evet.
Biraz önce söylediğim konularda işte dersler açarak kendilerini sosyal ortamda da gösterebilirler şu an.
Hı hı. Tabii yazdıklarını yayınlayabilirler, sunumlar, eğitimler gündemlerinde olabilir 12 Nisan tarihinde.
Evet.
13 Nisan'dan itibaren sosyal çevreleri, arkadaşları, işte dostları ve ilişkileri çok önemli olacak hayatlarında. Ve 14-15 Nisan itibariyle de bu sosyal çevre, arkadaşlarla olan ilişkilerinde parasal konular özellikle Sıkıntılı durumlara sebep olabilir. Senin de dediğin gibi işte 12. evlerinde bir Mars var.
Evet. Gizli hareketlere yola çıktılar.
Kimlerle iş yapıyorlar, kimle irtibatlılar, bunlara dikkat etmeleri gereken bir durum.
Evet.
Maddi kayıplara da, risklere de sebep olacak durumlar yaşayabilirler.
Yani onların farkında olmadan iş konularını <clears throat> engelleyici, kıstırıcı bir takım insanlar çevrenizde olabilir. Sosyal çevrenizde, iş çevrenizde olabilir.
Evet.
Özellikle şöyle bir göz atmanızda fayda var diyeceğiz sevgili balıklar. Geldiğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer yayınlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.